Elazığ Sıhhi Tesisat Odası Genel Kurulu yapıldı. Tek listeyle gidilen genel kurulda mevcut başkan Mehmet Çete başkan seçildi.
Elazığ Sıhhi Tesisat ve Demir Doğramacılar Esnaf ve Sanatkarlar Odası 12 Ocak 2022 tarihli 10. olan genel kurulu yapıldı. Tek listeyle gidilen genel kurulda mevcut başkan Mehmet Çete yeniden başkan seçildi. Başkan Mehmet Çete inşaat grubunun da artık odaya dahil olduğunu ve faaliyet alanının genişlediğini söyledi.
İnşaat grubunun meslekleri de artık odamıza geliyor. Sadece sıhhi tesisat ve demir doğramacılar değil. İnşaat grubunda harfiyatçılar, pimapenciler, mobilyacılar, mermerciler, fayansçılar, sıvacılar, boyacılar, inşaat grubu olduğu için tümü bizim odamıza geliyor. Odamız da artık biraz daha faaliyet alanı genişlemeye başladı.
Çete göreve layık gördükleri ve başkan seçtikleri için üyelere teşekkür etti.
Katılım sağladığınız için, bizi sabırla dinlediğiniz ve bizi bir 4 yıl daha göreve layık gördüğünüz için hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Saygı ve sevgilerimi hürmetle sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.